Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Sizlerle birlikte şu anda hiçbir şey yapmayacağım. Sadece size bir şey soracağım. Şu anda siyah ekran görüyorsunuz. Biliyorum. Ee, şey arkadaşlar. Ben abone almıyorum. Yorum almıyorum. Like almıyorum. Bu yüzden YouTube'u uzun bir süreliğine bırakıyorum arkadaşlar. Ee, ceza falan yok. Ama si- siz böyle yaptığınız için ben YouTube'u uzun bir süreliğine bırakıyorum. Yani uzun bir süre video gelmeyecek. Yani shorts videoları gelmeyecek. Yani siz mutlu olursunuz. Çünkü kanalım çok da izlenmiyor. Ya bir iki tane videom bayağı izlenmiş. O kadar. Normal YouTuber'ların bütün videoları izleniyor. Nadir izlenmiyor. Yani abone almıyoruz. O kadar büyük bir aile olduk falan diyoruz. Yalanmış. Abone falan almıyorum arkadaşlar. Sizi seviyorum. Ama YouTube uzun bir süreliğine bırakıyorum. Bildiğiniz gibi ceza falan yok. Görüşürüz. Bay bay.